Ve veda zamanı. Garip bir dünyada yaşıyoruz ya. Vallahi garip bir dünya. Karışık, savaş, gürültü, patırtı, birbirini anlamayan, birbirini dinlemeyen insanlar karşılarındaki, karşılarındakilerin onları anlamasını bekliyorlar ve dinlemesini bekliyorlar. Belki de şunu söyleyebiliriz. Yiyeceklerin kimyasallarla dolu olduğu bir dünyada yaşıyoruz. İşin komiği de buna karşı sabunda mısır gevreği ve bal var, biliyor musunuz? Hatta vitamin bile var sabunun içinde. Televizyonlar daha ince ve insanlar artık daha şişman. Telefonlar sahiplerinden daha akıllı. Grafiti çizmek suç ama bir boğayı öldürmek sanat. Öyle bir dünyada yaşıyoruz. Giyim tarzının düşünmekten daha değerli olduğu bir dünya bu dünya. Bazen bir pizzanın polisten daha hızlı gidebildiği ya da ne bileyim bir Uber'in ambulanstan daha hızlı olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ya da bir taksinin. Eğer bulabilirseniz taksiyi. Hayvanların insanlardan daha iyi arkadaş olduğu bir dünya bu dünya. Problemlerin çal- çözülmeye çalışılmadığı, bir şekilde onlarla birlikte yaşanmaya çalışılan bir dünyada yaşıyoruz. Yani problem olsun orada dursun. Sosyal medyanın mutlu resimler ve üzgün insanlarla dolu olduğu bir dünya bu dünya. Bir futbolcudan, politikacıdan daha çok e, talep edilen ya bir futbolcunun daha fazla talep edildiği bir dünya. İnsanların daha çok şeylere değer verdiği bir dünya bu dünya. E ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız? İşte o, o zaman çok inatla yaşayacağız. İnatla. İnatla doğruyu yapacağız. İnatla doğruları yapmaya devam edeceğiz. İnatla doğruları söylemeye devam edeceğiz. Neden diye sorarsanız, yoksa yaşamanın bir anlamı yok. Niye geldik bu dünyaya? Bari bir amacımız olsun. Benden bugünlük ve bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum.